Trabzonspor'un hücum hattındaki belki en iyi maçlarından birini oynaması bizim de belki savunma olarak en kötü maçlarımızdan biriydi. Bu ikisi birleşince tabii ki kalemizde gördüğümüz goller oldu. Bir tanesi tabii ki çok net bir şekilde dışarıdan çevrildi. Burada hem dördüncü yan hakem bunu görmedi. VAR'dan da geri dönmedi. Bunun karşılığında da geriye düştüğümüz bir maç. Biz de bir hakem hocasına sorduk. Çünkü orada VAR'ın neden devreye girmediğini öğrenmek için yani onun deyimiyle skandal bir karar olduğunu söyledi. Tabii ki burada yine değerlendireceklerdir. Yani Berkan kafayla uzaklaştırdığı için atak fazla değişti diye bir şey de hakemlerden duyduk ama benim konuştuğum hakem hocamız skandal bir karar olarak bunu nitelendirdi. Batshuayi tabii ki bir önceki maç performansı tabii ki yani Batshuayi'den beklentimiz hep çok yüksek. İlk 11 başladığı maçlarda zaman zaman onu bize tam olarak veremediği maçlar oldu. Ama ona aynı şekilde güveniyoruz. Yine yani ilk 11'de de hep şans vereceğiz. Bu tür maçlar gol atması, penaltıdan attığı gol tabii ki önemliydi, kritikti. Ama biraz da özellikle Barış'ın hızını kullanmak istedim. Rakibimizin de merkezdeki stoperlerdeki çok gerçekten yani bir stoperin diğer stoperin de orta sahadan biri olacağını düşünüyorduk. Burada Barış'ın hızını kullanmak istedik. Yine Yunus ve Sallai'nin de kanatlardan özellikle hareketliliğini kullanmak istedik. Aslında ilk yarıda bunu çok net bir şekilde aldık. Belki yani 2-1 sonrası 3 tane de net pozisyona girdik. Bunları atabilirdik ama Yunus'un hem hareketliliği, attığı goller, Sallai'nin hareketliliği, Barış'ın hareketliliği Mertens'le birlikte hücumda aslında istediğimiz verimliliği aldık ama yediğimiz goller skor olarak geri düşmemiz ve özellikle önde de hem Batshuayi'yi düşündüm hem de savunmada zaman zaman Nwakaeme'nin birebir de Jelert'in zorlandığı dakikalarda da oraya Sallai'yi almak istedim. Ve oyuncu değişiklik nedenim aslında buydu. Bugün kulübede yani Yusuf Demir de yabancı statüsünde olduğu için Yusuf Demir'le birlikte 12 yabancımız vardı. Ve Yusuf'a da ben çok az şans verdim bu zamana kadar söyledim, daha önce de söyledim. Yusuf'un iyileşmesi ve maçın son bölümünde de onu kullandık zaten. Yusuf'un da beklentim yüksek Yusuf'tan. İleriye dönük belki yani Yusuf da yine Yunus gibi, Barış gibi önemli yani performans veren son yıllarda önemli oyuncularımız. Yusuf da yani potansiyeli olan ve potansiyeli ortaya çıkartabilecek bir oyuncu.
O yüzden yani Yusuf'u tercih ettim bugün Hakim Ziyech yerine. Yani buradaki verdiğim karar aslında bundan ibaret. Aslında bu sevinci hep beraber yaşamak, kulübede yaşamak, dışarıdaki oyuncuların tepkisi o çok önemli. Yani şampiyonluk yolunda herkesin bir arada olduğu, paydaş olduğu bence sevinçler çok önemli. Yani bunu çok değerli buluyorum. Geçen seneki Kasımpaşa maçını hatırladık aslında biraz da. Yani orada maçın sonunda çevirdiğimiz maç o şampiyonluğa daha yakın bir yerdeydi. Belki o bundan daha o zaman için bizim için daha ön plandaydı ama hani bir derbi maçı olması, Trabzonspor'a karşı olması da yani 4-3'lük galibiyet ve 6 puanlık farkı sürdürmek de aslında bugünkü galibiyetin de çok fazla değeri olduğunu gösteriyor. Yani ileride inşallah bu seneki şampiyonluğu da kazanırsak bu maçın da çok büyük payı olduğunu söyleyeceğimizi düşünüyorum.